Fire oynuyoruz. Yanımızda da Eymen var kardeşim. Ve onunla Battle Royale'e giriyoruz. Hadi girelim Eymen. Eymen'le ikimiz çok güzel oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bak lütfen 50 aboneye ulaşmamız gerek. Yani canlı yayın çekeceğim. Lütfen arkadaşlar abone olun lütfen. Ben dilenci değilim. Abone dilencisi değilim. Öyle sanmayın da. Sadece abone olup canlı yayın yapmak istiyorum sadece. İsteğim bu yani. Sadece abone olacaksınız. Eymen de arkaya bakıyor, adam geliyor mu diye kontrol ediyor. Ona da diyoruz Eymen arkadan adam geliyor mu?
Yok.
Yok dedi Eymenciğimiz.
Dikkat! Düşmanlar yaklaşıyor.
Hani yoktu? <laughs> Araba da var. Eymen abim sen şu eve, ben büyük eve hadi.
Ben yukarıya çıkıyorum. Yukarı benim olsun, tamam mı?
Yok, öbür ev senin.
Başka yok.
Var ki. Arkadaşlar başka ev var değil mi?
Ya.
Dışarıda adam var. Eymen arkandan adam geldi. Eymen.
Aa.
Evet arkadaşlar kafayla indirdik. Tak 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 babayla zor yarışırlar. Tak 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 babayla zor yarışırlar. Eymen bir dur. Oh. Eymen'le ikimiz çok güzel. Eymen, Eymen, çek Eymen. Ah, ah, adam köşede canım iniyor Eymen. Niye demiyorsun abi köşede diye. Dur. O silahı ben alacaktım ya.
Vereyim. Mermim yok. Mermisi yok.
Bu 30.
Abi.
Bu 10 kaçmış. Bu da 30, bunu alayım. Bu daha hızlı sıkıyor. Bomba da aldık. Burada işimiz bitti. Çıkabiliriz. Arkadaşlar ben Eymen'e bu eve gir dedim. Ev yok diyor bana çocuk ya. Hala da peşimden geliyor. Çünkü ölecek diye korkuyor kendisi. Deme Eymen.
Hı.
Evet dedi. Deme evet de abicim. Adam nerede? Bu nerede? Adam diyordur bu adam nereden sıkıyor acaba? Buradan sıkıyoruz. Bunda da şey yok. Bunda da olur ya. Eymen gel. Arkadaşlar bu araba Free Fire'daki en iyi araba. Çünkü hem suda gidiyor hem de karada da gidiyor.
Eymen, ortayı işaretle.
Ben işaretledim.
Bas gaza aşkım bak. Yolda adam var. Şimdi buna çarpacağız. Let's go. Çarpmadık adama. Adam nerede? Adam nerede? Eymen, adam nerede?
Yanımda ya.
Ha. Arkadaşlar, öbür hesabıma ban attılar. Arkadaşımı Eymen çağıramıyordum. Eymen de aynıydı. O yüzden Eymen'le kendimize yeni hesap açtık. Niye hepsi 30 be? Eymen, Eymen. Allahu Ekber. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Sen Eymen'e nasıl cüretle sataşırsın? Eymen geliyor. Bin arabaya, direkt ezeceğiz ona. Hadi let's go, let's go, let's go. Bin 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 bin. Bas bas. Dur bir. Ona gidemiyoruz. Gel lan. Uy. Uçtu. Bas gaza, bas gaza. Eymen, bas gaza. Yollar senden sorulur. Gel Eymen. Ne silah var? Pompalı. Bunun yerine pompalı yerine. Mermi yok mu? Tamam, ben
Ben sana vereyim mi? Ben de var.
Yok senin Eymen. Hadi bin. Bas gaza, bas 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 gaza. Yollar senden sorulur. Bunu kim öldürdü lan?
Ben öldürdüm ya.
Boş içi. Dönüp dolaşıp aynı yere biz niye geliyoruz?
Ne yapayım?
Azıcık dolaşacağız da şidecice. Şu adamları bir bulalım. Ezeceğiz onları. Let's go. Eymen.
Aa. Burada.
Bura dedemin köyü. Dedem, ne yapıyorsun dedem?
Ana birisi var.
Merak etme. Döveriz.
Ben dövemem.
Lan adam adam. Gel.
Öl, öl, öl.
Yamut yamut. Yamut yamut yamut. Yamut.
Ya. Canını doldursan burada.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Patlar.
Evet.
Ya ağam bas ya.
Evet. Çok.
Full canın doldu mu?
He. Sıra yok bana göre. Ma.
Eymen.
Hı. Öyle de.
Deme Eymen, çok iyiyiz bu oyunda.
Hı. Ben uyuyacağım.
Eymen market var mı ya?
Ben gördüm daha.
Adamda mı var?
Hı. Sağda.
Sen boş ver, beni öldüreyim onu.
Bir tane araba yanıma.
Gördüm. Sık sık. Pardon. Kim sıkıyor lan?
Biri var.
İşte geldim dostum. Yüzün gülsün.
Kim sıktı bana? Karakterine baksana abi.
Ne olmuş oğlum? Ben? Of. Neyse. Ayrımcılık yok.
Tövbe.
Hadi gelsin Eymen.
Tanıyor musun?
Bin.
İşinden geçeyim ya.
Ne sandın oğlum?
Şuraya dur bakalım. Otobüs.
Vıy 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 vıy. Adam gördün mü?
Biliyor musun?
Adama gideceğiz.
Adam bu evin işini gördü.
Puuu, uçuyoruz.
Düşmanı göre duruyor.
Gidiyoruz.
Burada düşman.
Sen şey.
Burada düşman.
Düşman görüldü.
Neredesin?
Buradayım. Adam öldürdü. Niye sıkıyorsun? Kimse yok.
Eymen, dışarıda adam var.
Ben öldürürüm. Merak etme.
Ederim merak. Ya arabaya bin de ezeriz.
Ben kalbim dolduracağım.
Önde, önde, önde. Gitti. Arabayı getir. Oğlum, niye bu burada böyle bir şey yapmış?
Burada kaynaklar var.
İn arabadan, in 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 in. Hop, ehliyet ruhsat. Yok. Arabayı kaçırıyorum o zaman. Bin. Oğlum ya. Ya şu arabaya bin. Kaç kişi öldürdün? İki, ben sekiz kişi. Arkadaşlar, kaç kişi öldürdüğümüz şurada yazıyor.
Ben kalbim.
<coughs> Yoksun bu kalbi yaksana, sönmez nur gibi zalim. Düştü mü ki? Düşmüş. Hadi.
Hadi.
Oğlum bunu bu... Kim sıktı onu?
Ben.
Gördüm gördüm. O kim, o kim, o kim? Oy, Eymen kalkan koy. Eymen kalkan koy. Eymen öne kal. Lan ana. Eymen abim, ne yaptın? Evet arkadaşlar, ikinci olduk ama yine de yendik. Yoksun bu kalbi yaksana, sönmez nur gibi zalim. Hazır. Dur. Eymen, dövüşelim mi? Arkadaşlar da görsün kimin iyi olduğunu, iyi olmadığını.
Tamam.
Hadi dövüşüyoruz. Hazır.
Tamam.
Ay. Eymen hiç şu silah seçti miydi? Ne seçiyorsa seçsin, ben proyu. Aa, ben seçiyormuşum.
Yoksun bu kalbi yaksana. Şu maskeyi de çıkartacağım. Yerdeymiş. Öldün. Hile yok arkadaşlar. Ben hile falan açmıyorum. Eymen, izlersin videomu, hile mi açacağım, hile mi açmıyorum görürsün oradan. Evet arkadaşlar, çok kritik bir durum. Oh. Eymen bak abim, ağlamak yok. Hile değil arkadaşlar bu. Atıyorum. Silahla kır orayı, çık. Birazdan bölge gelecek. Çıktı mı direkt sıkayım mı arkadaşlar? Bak sıkma. Görüyorum ki ben seni. Eymen'in yüzü çok morardı arkadaşlar ya. Ağlayacak çocuk ya. Hadi gel, senin için öleyim Eymen. Hadi. Arkadaşlar, yorumlara ne videosu çekelim yazın PUBG dışında. PUBG dışında öbür oyunların videosunu çekebilirim. Eymen neredesin? Gel. Öleceğim, gel. Gel kafaya sık. Direkt kafadan sık. Sık. Aferin.
Şimdi gizlenme moduna.
Arkadaşlar, Free Fire'a yeni karakter geldi. 7 günlük bedava veriyorlar. BR'de 3 kere mi 4 kere 5 kere falan oynarsanız işte bedava veriyorlar size. Bir daha alacağım, kafadan sık.
Şurada dur.
Sık hadi.
Vuracağım elini.
Tamam, şimdi hiç ölmeyeceğim. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, Eymen acayip bir kafa attı. Evet arkadaşlar. Eymen mutsuz oldu biraz. Kendisinin kanalda Nihat yazacaksınız. T'nin yanına bir daha T koyacaksınız. Sonra kanal çıkıyor Eymen'in. Yaksın bu kalbi yaksın. Gel. Arkadaşlar, çocuk ağlayacak ya. Şu gözlere bakın ya. Adam düşüyor bana ya. İşin bitti ama yine.
Pirzola, pirzola. Mutsuz yüz, tatlı gülüş. Mutsuz yüz, yenen kaybeden. Arkadaşlar, komik video varsa bana da atabilirsiniz. İzlerim yani. Biz seni sanki hiç göremiyoruz. Aman nasıl kafaydı be. Uçtuk. Eymenciğimiz seçiyor. Eymen dede.
Bam.
Şimdi gizlenme moduna.
Oo. Kapatmış lan çocuk bana. Eymen şimdi uçuyor. Kalkıyor yatakta Eymen. Çocuk hem hapşırıyor hem de öksürüyor. İkisi bir arada. Edepsiz. Hop. Hop bir de.
Ah, şu kulağıma bir şey sıkıştı be. Bu ne böyle be? Yoksun kalbi yaksana, sönmez nur gibi zalim. Ah. Oğlum, ağzımızda. Ya. Eymen, bence şunu seçmelisin. Bunu seçmelisin. Bunu, bunu, bunu. Yoksun kalbi yaksana, sönmez nur gibi zalim. Burada alırsın. O tatlı gözlerini son bir kez salla. Evet arkadaşlar. Videomuz sonlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Kanala like atmadıysan ve abone olmadıysan çabuk abone ol.